Ben madde bağımlısıyım. Bu yüzden işimi kaybettim. Bu sebepten ailemi de kaybedeceğim. Onlardan para çaldım. Yetmedi, altınlarını çaldım. Günlerim ağlayarak pişman olarak geçiyordu. Ama maddenin yoksunluğu gelince ne anne baba ne de din iman tanınmıyordu. Beni tedavi etmeye çalışsalar da ileri seviyede bir hasta olduğumdan başarılı sonuç alamıyorduk. Çevrem de bu sonuca etki ediyordu. En sonunda ailem benden habersiz taşındı. Ortada kaldım. Günlerimi mezarlık gibi sessiz yerlerde kalarak geçirmeye başladım. Karnımı doyurmak, kullandığım maddeyi almak için hırsızlık yaparak günlerimi geçirmeye başladım. Emniyette sayfalar dolusu kaydım var. Birkaç kere intihar etmeye çalışsam da bir türlü o cesareti kendimde bulamadım. Çok sefer madde kullandığım evde diğer madde kullanan insanlar tarafından dayak yedim. Kimin gücü kime yeterse. Bazen madde bulamayınca diğer madde kullananları döverek elinden çalıp kullanırdım. Hasmım çoktu. Bu yüzden şehir değiştirmem gerekliydi. ATM'lerden para çeken yaşlıları takip etmeye başladım. Çok para çeken, yalnız gelecek yaşlıyı bekliyordum. Beklediğim gibi takkeli, yaşlı bir dede zar zor yürüyerek geliyordu. Arkasına sıraya geçtim. Etrafımızda insanlar vardı. En doğru zamanı bekliyordum. Adam bir tomar para çekti. Resmen ağzımın suyu akıyordu. Etraf kalabalık olduğu için tenha bir yere kadar takip etmeye karar verdim. Uzun uzun takip ettim. En doğru vakti bulduğumda gidip arkadan yaklaşıp elimi cebine attım. Bütün parasını aldım. Beni kıyafetimden yakalamıştı. Ne kadar ittirsem de bırakmıyordu. Bana evladım ne olur ameliyat param diye ağlıyordu. Gözüm dönmüştü. Yüzüne sertçe bir yumruk attım. Ağzı burnu kan içinde yere düştü. Arkama bakmadan ağlaya ağlaya koşmaya başladım. Evlerden insanlar arkamdan koşmaya ve adamın başına toplanmaya başladılar. Güvenli bir yere kadar koştum. Yüzümde maske olduğu için kimse görmemişti. Üstümdeki fazlalıkları çıkarıp mahalle arası kameraların olmadığı kıyafet dükkanlarına gidip üstüme kıyafetler aldım. Otogara gitmek için hazırlanmaya başladım. Ne kadar param vardı saydım. Çok güzel bir rakam vardı elimde. Beni uzun zaman idare ederdi. Son bir kez madde kullandım. Otogardaki çorbacıya oturdum. Beklerken haberler açıktı.
Darp ettiğim adamla röportaj yapıyorlardı. Adam o haliyle benim için Allah'a doğru yolu bulsun diye dua ediyordu. Haberden öğrendiğim kadarıyla kanserdi. Ağlamasına o kadar üzüldüm ki yemeğim gelmeden kalkmak zorunda kaldım. İstanbul için bir bilet aldım. Vicdanım kavrulsa da yaşadıklarım geri adım atmamı engelliyordu. İstanbul otobüsüne binip bir daha yaşadığım şehre dönüp bakmadım. Telefonumu bile sattığım için zaman geçirmek için otobüsün televizyonuyla zaman geçiriyordum. Madde bu kadar kötü bir şeydi. Satılabilecek her şeyi satıp temin ederdin. Molada durduğumuzda karnımı güzelce doyuruyordum. Parayı kendim kazanmadığım için her şeyin en iyisini ve en kalitelisini alıyordum. Uzun bir yolculuktan sonra İstanbul'a varmıştım. O kadar büyük ve kalabalıktı ki başım dönüyordu. Şimdi benim için en önemli sorun nerede kalacaktım? Maddeyi nerede bulup nerede içecektim? Kendimi birkaç gün daha idare edecek kadar vardı yanımda ama er ya da geç bitecekti. Ucuz bir otele yerleştim. Akşam saatlerinde sigara içmek ve hava almak için dışarı çıktım. Lobide geçen bir konuşmaya şahit oldum. Duyduğumu fark edince rahatsız oldular ve konuyu kapatıp değiştirdiler. Yanlarına gidip bodoslama konuya girdim. Açık açık madde kullandığımı söyledim ve temin etmek istediğimi söyledim. Önce şüphe etseler de yanlarında cebimden çıkarmamla az da olsa şüpheleri dağıldı. 2 gün sonra elimdekiler bitince lobideki kişiden yardımcı olmasını istedim. Bir yere yönlendirdi. Orada benim gibi genç biriyle tanıştım. İlk olarak ucuz bir fiyattan verdi. İlerleyen zamanlarda param bitmeye başladı. O kişiyle sürekli bu konuda sohbetler ettik. Satıcı olup bu işe girersem rahat edeceğimi söyledi. Aklıma yatmıştı. Daha doğrusu başka çarem yoktu. Otelden ayrılıp onların deposunda yere serdikleri yatakta yatmaya, akşam da para kazanmak için dışarı çıkmaya başladım. Bir süre sonra madde kullanmaya başladığımda önce flu şekilde bir insan görmeye başladım. Sürekli başımda bekliyordu. Bir süre sonra da daha da maddeleşmeye başladı. Artık tam olarak karşımda duruyordu. Bu durumu kendimce maddenin etkisine bağlıyordum. Çok güzel bir kız müşterim vardı. Bir gün gelip madde almak için parası olmadığını söyledi. Ücret olarak onunla birlikte oldum ve ona istediği maddeyi verdim. Bir süre bu şekilde birkaç daha müşterim oldu. Ay sonu açık vermeye başlayınca iş sahibinden sağlam dayak yedim. Bir dahaki ay böyle olursa ölümle tehdit etti. Can korkum ve yaşadığım o parıltılı hayat çakışmaya başladı. Aklımda türlü planlar kurmaya başladım. Birlikte olduğum kızlara müşteri bulup para kazanmaya başladık.
Bir yandan madde içerken gördüğüm silüet benimle konuşmaya çalışıyordu. Tek sorun konuştuğu dili anlamıyordum. Pek de umurumda değildi açıkçası. Ben içtiğim maddenin kafasını yaşıyordum. Kızlardan kazandığım para yaptığım işin önüne geçince yeni bir plan yapmaya karar verdim. Eğer işi bırakacağımı söylersem infaz edilirdim. Çünkü maddeyi getiren nereden nasıl getiriyor biliyordum. Kendime hayali bir düşman yarattık. Farklı bir telefondan kendime tehdit mesajları yazdırıyordum kızlara. Bunu işverenlere paylaşınca bana bir tabanca verdiler. Kendimi korumam için. İyice para kazandıktan sonra planın ikinci aşamasına geçmeye karar verdim. Mal sevkiyatı yapılırken baskın atıp oradakileri vurdum. Sonra bütün malı alıp kızlarla doğu bölgesine yola çıktım. Gece vakti yol kenarında durup üzerime hayvan kanı döküp bir kesik attım. Maddeleri de üzerime koydurup fotoğraf çektirdim. Kendisine çalıştığım kişiye adamınız öldü, sıra sizde diye mesaj atıp telefonu kırıp yola çıktık. Çok tedirgindik. Yolda çok fazla çevirme vardı. Herhangi bir arama yapılsa işimiz bitecekti. Bu yüzden polisin ve jandarmanın olmadığı köy yollarından gittik. Yolda karar değiştirip Adana'ya gitmeye karar verdik. Burada kendimize yeni bir iş kurmaya karar verdik. Çünkü elimizde bir sene yetecek malzeme vardı. Üstüne bir sürü param vardı. 3 kız bir erkek kalmak dikkat çekeceği için 2 katlı bir evin altlı üstlü kiraladık. Kızlardan birini eşim olarak tanıttım. Diğer ikisini de tanımıyormuş gibi davranıyorduk. Bir süre sonra internette gördüğüm hoca haberleriyle aklıma bir ışık yandı. Ucuz yoldan para kazanacaktım. Bir cübbe, bir de sarık aldım. Kızlara da çarşaf aldım. Pahalı kafelerde çalışan falcı kızlara da iyi miktarda para verip şöyle mucizeli hoca, böyle muhterem hoca diye reklamımı yaptırdım. İlk müşterilerimin geldiği günün gecesi madde kullandığımda o başıma gelen varlık artık konuşmaya ve bana dokunmaya başladı. Başka varlıklar gelip önce onu sonra beni dövmeye başladı. Onların konuştuklarını anlıyordum. Bize hizmet edeceksin diyorlardı sürekli. Sabaha kadar dayak yedikten sonra okunan ezanla kayboldular. Ben de uyumaya başladım. 2 ya da 3 saat sonra kızlar beni uyandırdı. Müşteri geldi diye. Gözlerim kan çanağı gibiydi. İnternetten bulduğum Arapça şeyleri muska yapıp dağıtıyordum. Müşteriler de sorgulamadan alıyorlardı. Kimisi aşk için, kimisi intikam için. O günü zor bela akşam ettim. Bir farklılık vardı.
Canım madde içmek istemiyordu. Bunca senelik bağımlılık nasıl geçti diye düşünürken akşam ezanından sonra odama çığlıklar ile bir sürü varlık geldi. Kollarımdan tutup beni farklı bir boyuta götürdüler. Aralarından en kıdemlileri bana yaklaştı. Önce etrafımda dolanıp sonra bir el hareketiyle yanına birini çağırdı. Bak Ademoğlu, bundan sonra bize hizmet edeceksin. Bu da senin eşin olacak. Adı Sabir. Sabir dediğin zaman yanına gelecek. Biz güçlü bir kabileyiz. Artık hayatın bize ait. Yaşamak istiyorsan bizimle hareket edeceksin. Bir dahaki geldiğinde düğününü yapacağız dedi. Bu konuşmadan sonra kendimi odamda oturduğum yerde yatar vaziyette buldum. Önce rüya sandım. Sonra gerçekse diye kendimi hazırlamaya başladım. İnternette cin nedir, nasıl yaşarlar, kuralları nedir, dinleri var mıdır diye saatlerce araştırma yaptım. O gün gelen müşterileri başka bir gün ücretsiz tedavi edeceğim diye reddettim. Akşama kadar binlerce bilgi edindim. Akşam odama tek bir cin geldi. Rüyamda gördüğüm eşim olacak cindi. Benimle konuşmaya başladı. İlk olarak yaşadığım kızları evde istemediğini söyledi. Tam olarak ne dedi anlamıştım. Eğer onlardan uzak durursam, beni İstanbul'da yaşayanlara ispiyonlarlarsa ölümüm olurdu. Bu yüzden kıskandığı için sadece farklı yerde yaşamalarını istiyordu. İkinci olarak odaları siyaha boyamamı ve siyah perde çekmemi istiyordu. Bu da benim için basitti. Dediklerini yaptım. Kızların bir hafta sonra ölüm haberlerini aldım. İşte o an içine düştüğüm durumun ne kadar tehlikeli olduğunu anlamaya başladım. İçim bir yandan rahatlamıştı. Artık kendimden başka kimseye sorumluluğum olmayacaktı. Sabir bana gözüktüğünde dünyanın en güzel kadını gibi gözüküyordu. Onunla rüyalarımda birlikte oluyordum. Bir süre sonra hamile olduğunu söyledi bana. O günün gecesi beni kendi alemlerine götürdüler. Binlercesi vardı. Bir masaya beni ve Sabir'i oturttular. Onlara ait olan özel bir kıyafet giydirdiler. Birazdan göreceklerim psikolojimde derin yaralar açacaktı. Sırayla görüntüler önümüze gelmeye başladı. Önce kara bir keçiyi 4 tane cin her biri bir ayağından tutup kopana kadar çektiler. Hayvanın çığlıkları etraftaki varlıklara zevk veriyordu. Benim kalbim patlayacak gibi oluyordu. Derin derin nefes alıyordum. Bir yandan gerçeklik algım yerine geliyordu. Önüme yemek diye koydukları şeyler hayvan sakatatları ve pisliğiydi. Yanımdaki eşim olacak varlık uzun dişleri olan maymundan beter biriydi. Kusmaya çalışıyordum ama boğazımdaki bir düğüm yüzünden beceremiyordum.
Zaman geçtikçe eğlencenin şiddeti artıyordu. Benimle beraber gelen kızlar mezardan çıkarılmış gibi her yanı kurtlar içinde karşımda duruyordu. Gözlerinden ve ağzından böcekler çıkıyordu. Eşim olacak varlık sırayla hepsinin başını koparttı. Kopardığı başları önümüzdeki tabaklara koydu. Bu nasıl bir gerçeklikti? Kokusuna kadar her şeyi hissedip duyabiliyordum. Bütün cinler önümüzdeki ölen hayvanlardan ve cesetlerden parçalar alıp hunharca gülerek yiyordu. Benim için getirdikleri gözü zorla ağzıma soktular. Zorla yuttum. Sabaha kadar davullar çaldı ve danslar edildi. Belli bir saatten sonra bizi reisleri evlendirdi. Bana ait olduğunu söyledikleri bir evde o iğrenç varlıkla birlikte oldum tekrar. İş bittikten sonra Sabir bir bebekle yanıma geldi. Bu bebeğin dedi. Ucube, şekilsiz bir varlıktı. Yüzümün ekşidiğini görünce bir hışımla elimden aldı. Bunu yaptığında daha da şekilsiz ve çirkin gözüküyordu. Hemen özür dileyip o varlığı insan çocuğuymuş gibi sevmeye, iyi davranmaya başladım. Birden Sabir güzelleşmeye, elimdeki bebek insan çocuğuna benzemeye başladı. Yorgunluktan yatağa uzandığımda gözlerimi bir ormanda açtım. Nereye gideceğim, ne yapacağımı bilmez haldeydim. Bir anda midem isyan etti. Bütün gücümle kusmaya başladım. Ikınmaktan gözlerim yaşarıyordu. Bir yandan zorlanıyordum. Midemden çıkanlar beni şok ediyordu. Hayvan gözleri ve kemikleriydi bunlar. Kafamda sorular oluştu. Bu hayvanlar neydi? Onları nasıl bulup yemiştim? Rüyamdaki şeyler gerçek miydi? Buradan nasıl döneceğim? Harap olmuş bir şekilde yürümeye başladım. Çok geçmeden yere yığıldım. Bacaklarımda derman kalmamıştı. Yorgunluktan uyumaya karar verdim. Uyandığımda akşam olmuştu. Ölüm sessizliğini böceklerin sesleri bozuyordu. Karanlık etrafı görmemi engellediğinde yanımda eşim belirdi. O dünyalar güzeli haliyle onu takip etmemi istedi. Saatlerce yürüdükten sonra ana yola çıktım. Bir arabayı durdurdum. Yardım istedim. Adam halimden korktu. Ambulans aradı. Ayakta zor duruyordum. Bir süre sonra ambulans beni alıp hastaneye götürmeye başladı. Eşimle konuşmam ambulanstakileri korkutuyordu. Hastaneye varınca neyi var diye sorunca kızlar sanırım zihinsel bir problemi var diye anlattı. Bana bir yakınımın olup olmadığını sorduklarında cevap veremedim. Kimsesiz biri olarak tedaviye aldılar. Midemi yıkayan doktor ve hemşireler kusmaya başladı. Midemden bir sürü kemik ve hayvan sakatatı çıkıyordu. Beni psikiyatriye yönlendiren bir rapor hazırladılar.
Bedenim uyuşuktu. Sürekli sadece karşımda oturan eşime dikkat edebiliyordum. Çok geçmeden çocuğumuz için gitmeliyim deyip o da başımdan ayrıldı. O gittikten sonra uyuyakaldım. Artık anladığım şey, onlar bedenimin enerjisini son sürat emiyorlardı. Bir çaresine bakmalıydım. Öğrendiğim bilgiler bir işime de yaramıyordu. Sabah uyandığımda başımda hemşire serumu çıkarmak için hazırlanıyordu. Sorduğum sorulara kaçamak cevaplar veriyordu. Sürekli iyi olacağımı anlatıyordu. Bu durum daha da işkillendiriyordu beni. Öğle saatlerinde karnımı doyurup bir psikoloğa sevk ettiler. Gittiğim adam sanırım bir profesördü. Odada benim için bekliyordu. Bir kamera kurmuş, oturmamı bekliyordu. Önce bir konuşma yaptı. Hoş geldin. Benim adım Sacim Yıldırım. Seninle arkadaş şeklinde bir tedavi uygulayacağım. İznin varsa kameraya çekmek istiyorum. Masada duran kağıdı imzalamanı isteyeceğim senden. Endişelenme. Sana zarar vermek ya da başka bir amacım yok. Zaten okuduğun zaman anlayacaksın. Sacim Bey güven veriyordu bana. Çikolata ikram edip bir de kahve verdi. Sürekli rahatlamamı söylüyordu. En sonunda kendimi hazır hissettiğimde anlatmaya başladım. Yaşadığım her şeyi tek tek anlattım. İster deli desin, ister günahkar, sonuç olarak tedavi edecekti. Kağıtta okuduğum şeyler bana güven vermişti. Aklımın başında olmadığına dair ehliyet verirse hayatımı değiştirebilirdim. Yeni bir başlangıç yapardım. Gerekirse amelelik yapardım. Kuru ekmekle geçinirdim. İlk gün bir sürü şey anlattım. Seans bittikten sonra bana üniversitede öğrencilere ders vermek için ara sıra gelip gelemeyeceğimi sordu. Ne derse evet diyordum. Beni akıl hastanesine kapattılar ve ağır ilaçlar vermeye başladılar. Eşimin artık sesi bana gelmiyordu. Görüyordum ama sesi gelmiyordu. Elimi tutup beni götürmeye çalıştığında kapıya toslayıp saatlerce olduğum yerde yürüyordum. Sanırım artık anlamaya başladım. Benim baygın olduğum süreçte bana neler oluyordu. Ertesi gün aynanın karşısında kendimi konuşurken buldum. Verdiği ilaçlar neyse kendimi tavandan izler vaziyetteymiş gibi yaşatıyordu benliğimi. Ne kadar zaman geçti bilmiyorum. Kapalı bir odanın içindeydim. Profesör gelip benimle konuşmaya başladı. Yanında bir öğrencisi ve bir de kamerayı tutan öğrencisi vardı. Biri söylediklerimi harf harf yazıyordu. Diğeri de beni çekiyordu. Anlattıklarım onun keyfini yerine getiriyordu. Nedenini anlamıyordum. Sanki bir savaş kazanmış gibi davranıyordu. Bütün olanları anlattıktan sonra bana gerçekleri anlatmaya başladı. Saçın Bey, hocalara savaş açmış bir psikolog. Ben de onun için çok iyi bir örnekmişim. Bir sene boyunca ağır ilaçlar ve tedaviyle kendime geldim.
Aslında bana yapılan telkinler bir sene boyunca beynimi yıkamak için geçen süreydi.